Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Fen Bilgisi ÖABT çalışma soruları çözümüyle devam ediyorum. 6. sorumuz şöyle. Belirli bir sıcaklıkta 1 litrelik sabit hacimli kapalı bir kaba 3 mol SO3 ve 3 mol NO gazları konuluyor. Belirli bir süre sonra sistem aşağıdaki tepkimeye göre dengeye ulaşıyor. Denge verilmiş burada tepkimemiz. Buna göre dengede NO2 derişimi bu kadar mı, NO derişimi bu kadar mı ve SO2'nin kısmi basıncı SO3'ün kısmi basıncına eşit mi? Bunu soruyor bize, hangileri doğrudur? O zaman denge tepkimemiz burada, tepkimeyi tekrardan buraya alalım. SO2 artı NO2'den kükürt trioksit gazı SO3 yani azot monoksit gazı oluşuyor ayrıca. Evet, denge sabitinin değeri de bize verilmiş. Başlangıçta elimizde 1 litrelik kabımızda neler var? 3 mol kükürt trioksitten var. Hemen yazalım altına. Ve 3 mol de azot monoksitten var. Onu da yazdık. Şimdi bunlardan başlangıçta elimizde yok. Başlangıç diyelim. Değişimde ne olacak? Bu taraftaki maddelerden elimizde olduğu için bunlar tepkimeye girerek, harcanarak bu tarafa doğru tepkime gerçekleşecek. Katsayıları da birebir olduğuna göre o zaman x kadar bundan azalacak, x kadar bundan azalacak. Bundan da katsayıları yine birebir olduğu için x kadar oluşacak ve x kadar oluşacak. Bu bizim değişimimiz oldu. Bu tepkime dengeye ulaştığında dengede x mol bundan, x mol bundan, 3 eksi x mol kükürt trioksit, 3 eksi x mol azot monoksit var. Kabın hacmi 1 litre olduğu için bu mol sayılarını hacme yani 1 litreye böldüğümüzde bu değerler aynı zamanda bizim molarite değerlerimiz oluyor. Neden molariteye çeviriyoruz? Çünkü KC'de denge sabiti, KC ne demek? Derişimler cinsinden denge sabiti. Burada derişimler yazılır. Şimdi KC eşittir yani 25 eşittir. Ürünlerin derişimi dengedeki ürünlerimiz 3 eksi x çarpı 3 eksi x bölü girenlerin derişimi x çarpı x. Yani 3 eksi x'in karesi geldi buradan. Aşağıya da x kare geldi. Bu da 25. Şimdi ne yapabiliriz? Her iki tarafın karekökünü alarak burada 5 eşittir 3 eksi x bölü x'e ulaşırız. Buradan devam edecek olursak içler dışlar çarpımı 5x eşittir 3 eksi x. X bu tarafa geçti, 6x oldu, eşittir 3. X eşittir 3 bölü 6 yani 1 bölü 2 demek. O da 0,5 demek. Şimdi ben neyi buldum? X'i yani dengedeki SO2'nin mol sayısı 0,5. 1'e böldüğümde molaritesi 0,5 molar. Bu da x eşittir 0,5 yani 0,5 molar.
SO3'ün denge derişimi 3 eksi x, 3 eksi 0,5'ten 2,5 mol eder. 2,5 bölü 1 litreden 2,5 molar denge derişimi. Yine bunun da 3 eksi 0,5 2,5 bölü 1'den 2,5 molar denge derişimidir. Şimdi şıkları inceleyelim. NO2 derişimi 0,5 molardır demiş dengede. NO2'ye geldim. 0,5 molar mı? Evet. O zaman bu doğru. NO derişimi 2,5 molardır dengede. Geliyorum hemen. NO'nun derişimi de dengede 2,5 molar. Bu da doğru. SO2'nin kısmi basıncı SO3'ün kısmi basıncına eşittir mi dengede? Hemen dengedeki kısmi basıncı bir şeyin neye bağlıdır? Mol sayısıyla doğru orantılıdır. Hacimler zaten 1 litre. Hepsi aynı hacimdeler. O zaman kısmi basıncı mol sayısına bağlı. Mol sayısı SO2'nin ve SO3'ün dengede. Bununki 0,5 mol, bununki 2,5 mol eşit olmadığına göre kısmi basınçları da eşit olamaz. Bu yanlış. Doğru olanlar 1 ve 2. Yani cevabımız C şıkkıdır. Evet, 7. sorumuz da şöyle. Standart koşullarda oluşturulan bir galvanik hücrenin şeması aşağıda verilmiştir. Evet, burada bir hücre şemasını görüyoruz. Bir galvanik pil için. Sol taraf neydi? Her zaman anot. Sağ tarafta her zaman neydi? Katot. Bu ortadaki çift çizgide tuz köprüsünü gösteriyordu bize. Şimdi çalışır durumdaki bu galvanik hücre ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Hemen bakalım. A şıkkı nikel elektrottan oluşan yarı hücre katottur. Evet, sağ taraf katot olduğu için nikel elektrottan oluşan bu yarı hücre katottur, doğru. Magnezyum elektrottan oluşan yarı hücrede, yani anotumuz bizim şu taraf, elektrodun kütlesi artar. Şimdi anotta ne oluyordu? Magnezyum burada 0 artı 2. Anotta yükseltgenme oluyordu. Yükseltgenme demek elektrodun sıfırdan artı 2'ye yükseltgenmesi. Elektrodumuzun kendisi şu şekilde bizim magnezyum elektrodumuz. Çözeltide de magnezyum 2 artı iyonları var. Yani elektrottan çözeltiye yükseltgenme oluyor. Böylece benim elektrodumun kütlesi azalıyor. Artar demiş. Yanlış olan bu. Cevabımız B şıkkı. Diğer şıkları da açıklayalım. Tuz köprüsündeki anyonlar yükseltgenmenin olduğu yarı hücreye hareket eder. Şimdi tuz köprüsünde anyonlar anota, katyonlar da katota hareket eder. O zaman anyonlar anota gittiğine göre anotta da yükseltgenme olduğu için anyonlar yükseltgenmenin olduğu yarı hücreye hareket eder ifadesi doğru. Elektronlar dış devrede anottan katota doğru hareket eder. Evet, elektronlar anotta yükseltgenme oluyor. Buradaki elektron ne yapıyor? Anottan katota doğru hareket ediyor. Bu da doğru. Tuz köprüsü olmazsa pil çalışmaz. Evet, tuz köprüsü olmazsa devre tamamlanmaz ve bizim pilimiz çalışmaz. Bu da doğru.
Gelelim 8. sorumuza. Temel haldeki krom atomunda elektron bulunan enerji seviyesi en yüksek orbital aşağıdakilerden hangisidir? Atom numarası verildiğine göre bunun elektron dizilimini yazmamız lazım. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 10, 20 oldu. 3d4. D4 veya 9'da bitemez. Küresel simetriden dolayı. Yani 4s1, 3d5 olduğunda küresel simetri olduğu için daha kararlıdır. Bunu değil de şu aşağıdaki yapıyı tercih eder. Şimdi D'den 5 tane var. D orbitalinden 1, 2, 3, 4. Beşincisi de burada. S'den bir tane var. Bize neyi soruyordu? Şimdi bu orbitallerde 4S'de bir elektron var. 3D'de de 5 tane elektron var. Elektron bulunan enerji seviyesi en yüksek orbitali soruyor. Şimdi şu iki orbitale bakalım. Orbitaller enerjisi artacak şekilde sıralanıyordu. Bu ikisinin enerjisini karşılaştıralım. Orbitallerin enerjisi N artı L değerlerine bakarak belirlenir. Öncelikle şimdi 4S'nin enerjisine bakıyorum. Baş kuantum sayısı 4. L'si de S orbitali olduğu için 0. N artı L'si 4 S orbitalinin. Şimdi gelelim 3D'ye. 3D'nin baş kuantum sayısı 3. L eşittir nedir bu? 2. 3 artı 2'den N artı L değerini 5 bulduk. Büyük olan N artı L değeri büyük olanın enerjisi daha büyüktür. Ve bu D orbitallerin hepsinde de elektron bulunmakta. O zaman elektron bulunan enerji seviyesi en yüksek orbital hangi orbital? 3D orbitalidir. Cevap D şıkkı. Dokuzuncu sorumuzda şöyle: temel haldeki kalsiyum artı 2 iyonunda manyetik kuantum sayısı yani ML eksi 1 olan kaç elektron vardır? Öncelikle kalsiyumun atom numarası 20, kalsiyumun elektron dizilimini yazalım. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 10, 20'yi yazdık. Artı 2 olması için 2 elektronu vermesi lazım. En dış kabuktan elektron verilir. Bu iki elektronu verdiğinde o zaman elektron dizilimi olarak şurada bitecek. Şuraya kadarki elektron dizilimi benim kalsiyum artı 2 temel haldeki iyonuma ait elektron dizilimidir. Buradaki ML'si eksi 1 olan orbitalleri ve oradaki elektronun sayısını bulacağım. Şimdi 1S 2 elektronu var. 2S'de 2 elektronu var. 2P'de 3 tane 2P var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 elektronu var. 3S 1 orbital ve 2 elektronu var. 3P 3 tane orbitaldir ve 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 elektronu var. Şimdi ben neyi arıyorum? ML'si eksi 1 olanları. S orbitalinin L'si 0 olduğu için ML'leri zaten 0. Yani bütün S orbitallerinin ML'leri 0 olduğu için S'lerde ML eşittir eksi 1'i bulamayacağımdan bunları eledim. P orbitallerinin L'si 1. L'si 1, ML'sinin de alabileceği değerler eksi 1, 0 ve artı 1. Yani bu 3 tane P orbitalinden biri eksi 1, biri 0, biri artı 1. Buradaki 3 tane P orbitalinden de ML'si bir tanesinin eksi 1, bir tanesinin 0, bir tanesinin artı 1. Bana ML'si eksi 1 olanlardaki elektron sayısını soruyor. O zaman buradan bir orbitalin ML'si eksi 1 ve burada 2 elektron bulunuyor. Burada da bir orbitalin ML'si eksi 1 ve burada da 2 elektron bulunuyor. Bu durumda toplam 4 elektron bulunur. ML'si eksi 1 olan orbitallerde cevap A şıkkıdır. 10. sorumuza gelelim. Aşağıdaki tepkimelerden hangisi bir yükseltgenme, indirgenme tepkimesidir? Yükseltgenme, indirgenme olması için yükseltgenen ve indirgenen türler bulunması gerekiyor. Birinci tepkimemize bakalım. Burada hidrojen H artı, OH eksi değere sahip. O zaman oksijen burada eksi 2, hidrojen de artı 1. H2O oluşmuş. Oksijen eksi 2, hidrojen artı 1. Yani hidrojen artı 1 iken yine artı 1, oksijen eksi 2 iken yine eksi 2. Herhangi bir yükseltgenme, indirgenme gerçekleşmiyor burada. Bu ne tepkimesidir? H artı OH yani asit artı baz su meydana gelmiş. Bu nötralleşmenin net iyonik eşitliğidir. Yükseltgenme, indirgenme değil. Gelelim ikinci tepkimeye. Gümüş nitrat. Burada nitratın eksi 1 yüklü iyon olduğunu biliyoruz. Gümüş de artı 1. O zaman azot nedir? Azotun yükseltgenme basamağını bulalım. Nitrat NO3 eksi 1. Oksijen eksi 2 olduğuna göre 3 kere 2 eksi 6. Eksi 1 olması için dışarının azotun artı 5 olması lazım. Hemen azot artı 5 yazdık. CaCl2 kalsiyum klorür. Kalsiyum artı 2, klor da eksi 1. Ne oluşturmuş? Gümüş klorür. Yine burada klor eksi 1 olduğu için gümüş artı 1 ve kalsiyum nitrat oluşmuş. Nitrat eksi 1 olduğu için kalsiyumun artı 2'si nitratın altına gelmiş. Artı 2. Yine burada da NO3 eksi 1 yüke sahip. Buradan azotun yine artı 5 olduğunu buluruz.
Bu tepkime bir çökme tepkimesidir. Burada iyonlar var suda. Sağ tarafta bir katı yani çökelti oluşmuş. Çözünme çökelme tepkimesidir. Yükseltgenme indirgenme değildir. Hiçbir türün yükseltgenme basamağı değişmiyor. Gümüş artı 1 iken artı 1, kalsiyum artı 2 iken artı 2, azot artı 5, artı 5, oksijenlerde eksi 2, eksi 2. Bu sebeple yükseltgenme indirgenme tepkimesi değil. C şıkkına bakalım. Demir katı halde, elementel halde yükseltgenme basamağı 0. Oksijen de gaz halde en temel hali. Bunun da yükseltgenme basamağı 0. Buraya geldiğimizde demirin yükü oksijenin altına geldiğine göre demir artı 3 olmuş. Oksijenin yükü de demirin altına geldiği için oksijen burada eksi 2. Yani demir sıfırdan artı 3'e yükseltgenmiş, oksijen sıfırdan eksi 2'ye indirgenmiş. Evet, bu bir yükseltgenme indirgenme tepkimesidir ve cevabımız C şıkkı. Diğer tepkimelere bakalım. Sodyum hidroksitten sodyum oksit ve su oluşmuş gaz halinde. Bu bunun ayrışma tepkimesidir. Sodyum burada artı 1 yüke sahip. Yine buraya geldiğimizde oksijen eksi 2 ki sodyumun altına gelmiş. Yani sodyum o zaman artı 1, oksijen eksi 2. Yine burada suda hidrojenin artı 1 olduğunu biliyoruz. Oksijen de eksi 2. Burada da OH eksi iyonudur bu. OH eksi 1 olması için oksijen eksi 2, hidrojen de artı 1'dir. Yani yükseltgenme basamakları değişmemiş, aynen kalmış. Yükseltgenme indirgenme tepkimesi değil bu tepkime. Sonuncuya bakalım. Demir klorür. Klor eksi 1. O zaman demir klorun altına 3 geldiğine göre artı 3. Sodyum artı 1, OH eksi 1. Eksi 1 olması için oksijen eksi 2, hidrojen artı 1 olacak. Demir hidroksit katısı çökmüş burada. Demek ki demirin yükseltgenme basamağı artı 3, OH'ın altına gelmiş. Yine OH eksi 1 olduğu için oksijen eksi 2, hidrojen artı 1 olacak. Sodyum klorür de klor eksi 1, sodyum da artı 1 yükseltgenme basamağına sahiptir. Yükseltgenme basamakları değişmemiş. Bu ne tepkimesidir? Suda çözünen, suda çözünen iyonlar var. Burada ise bir çökelti oluştuğuna göre bu da bir çözünme çökelme tepkimesidir. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.